İbo. Bizim İbo. Bildiğimiz İbo yani. Banker İbo oldu. Kemal amcam ve Neriman yengem Banker İbo'nun maaşlı çalışanlarıydılar.
Bir dakika, bir dakika. Biraz açılın. Ay bir çekilin be. Buyurun İbo Beyciğim. Başka bir arzu var mı canım damadım?
Bir orta şekerli kahve fena olmaz.
Hay hay. Hamza! Bir orta kahve çek İbo Bey, çabuk.
İbo Bey, oda sıcaklığı nasıl?
Hmm. Biraz havasız mı ne?
Kuyruktakiler kapıyı kapattılar, o yüzden korender yapmıyor. Kapıyı kapamayın. Açılın, dışarı çıkın, dışarı çıkın. Çalışamıyoruz burada. Hadi. Aa.
İbo. İbo Bey.
Efendim Mesude Hanım.
Arabanız geldi efendim. İbo, ben de geleyim mi? Giderken şu sana küpü alırız.
Rica ederim. Çok mühim bir toplantıya gidiyorum. Şoföre söylerim, sonra seni gelin alır gider yaparsın alışverişi.
Oy canım kocacığım. Oh.
On iki ay gibi bir süre söylemiştik. Biz o on iki ay sürede ödeyemeyeceğiz. on beş ay kadar sürebilir.
Bu işler kolay değil zaten biliyorsunuz. Biz diğer bankerlerle de zaten ortak çalışıyoruz.
Aa! Merhaba Neriman.
Ne haber Caroline? Hayrola kız, sen buraları bilir miydin?
Ay ben size hayırlı olsun demeye geldim. Biraz para da yatıracağım.
E hadi geç bakalım o zaman.
Caroline mi? Hadi tamam tamam işim çıktı. Hadi hadi uzayın. Yenge.
İbo.
Hoş geldin yenge.
Ben seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim ama işten başımı kaldıramıyorum ki. Buyurun otur. Allah Allah. Ekrem Bey'i de çok özledim. Nasıl?
İyi, iyi.
İyi bu. Sen çok değiştin. Sanki sen Ekrem olmuşsun. Küçük Ekrem.
Benim için şereftir.
Sen ne ki var böyle? Ben biraz para getirdim. Para yatıracak. Büyük bankaya.
Teveccühünüz.
Onun için geldim ben.
Bize güvenebilirsiniz. Her zaman bize güvenebilirsiniz. Paranız bize emanet. Hiç merak etmeyin.
Ben sana güveniyorum İbo.
Ha, evet. Güle güle.
Paramızdan rezil olduk tamam.
Bana bak, o Caroline karısı senin yanağını mı okşadı yoksa bana mı öyle geldi?
Aa, yok. Yani öyle eli yanağıma değdi ama öylesine.
Tamam. Akşam görüşeceğiz seninle evde.
Buyurun. Paramızdan rezil olduk sabah günden beri. Heykel olduk ya. Bekleye bekleye ne hal olduk ya. Kolay gelsin.
Allah, fasıl var yine.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.